O günlere denk gelen ne tesadüftür ki Yakın Doğu Üniversitesi'nde o hayal ettiğimiz tıp fakültesinin, hastanenin temeli atılırken daha Rum kararını vermişti.
Evet. Hı hı.
Yani biz sadece üniversite alanında değil, fakat tıp merkezi ve araştırma hastanesi konusunda da Rumlara kıyasla ne kadar önde olduğumuzun belirgin bir örneğini o gün gerçekleştirmiş bulunuyorduk. Bu tabii ki birkaç gün böyle temel atma töreni devam etti. Ama o temel atma olayında bugüne kadar kullanılan malzeme vesaire bir eğitim sürecinden geçmiştir.
Hı hı. Evet.
Onları, teknik konuları bir yana bırakacak olursak şu var.
Hı hı.
Kıbrıs Türk halkı Ankara, İstanbul, İzmir, Londra yollarında çok çile çekmiştir.
Hı hı.
Sağlık yönünden. Nice kişiler orada perişan olmuştur. Hastalığa yakalanan ailelerini taşımak için yer bulamamış, tanıdık sivalara rastlayamamış ve dediğim gibi onlar açısından çok büyük kayıplar elde edilmiştir.
Hı hı.